Anne o tarafta bak, anne orada bekliyor.
Beko'dan kurutmalı çamaşır makinemi aldım. Deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. İnşallah memnun kalırım.
Çamaşır.
Fiyatı ne önce?
Fiyatı mesela beyaz olan 7425 TL.
Evet.
Gri inox olan 8106 TL.
Dediniz ki 8 kilo koyarsanız 3 kilosunu alıp kurutacaksınız dediniz.
Aynen. Tabii ki şöyle 8 kilo yıkadınız, 5 kilo da kuruttunuz.
Evet. Ha, burada yazıyor.
Burada şöyle 8 kilo yıkıyorsunuz.
Evet.
Önce 5 kilosunu atar kurutursunuz.
Evet.
Sonra 3 kilo atar kurutursunuz.
Anladım.
Aslında burada ne yapıyorsunuz? 3 işlem yaptırıyorsunuz makineye. 3 tane.
Evet.
Bir makineden 3 performans bekliyorsunuz.
Anladım. Peki şöyle yapsak 5 kilo koyayım ben. Çok mu elektrik bilmem yani benim için çok mu dezavantaj olur?
Tamam.
5 kilo koyayım, hiç dokunmayayım, sonuna kadar kurusun versin.
Şimdi evet.
Öyle bir şey nasıl olur?
Şimdi 5 kiloluk yıkayıp 5 kiloluk kurutsanız tabii yani enerji anlamında daha iyi olur. Onu da söyleyeyim ama eksik koyabilirsiniz tabii.
Hı hı. Eksik koyayım yani. Hı hı.
Ama şunu da söyleyeyim.
Onu tartabiliyor mu? Bu benim için önemli. Tartıyorsa kolay olur.
Şimdi yük sensörleri vardır ama size dijital ekranda onu söylemez.
Hı.
Bir de şöyle 5 kilogramlık kurutma da 5 kurutma yazıyor ya.
Hah. Evet.
Orada zaten kullanım kılavuzunda yazar.
Ha.
5 kiloluk mesela der ki 2 parça kot, bir parça gömlek, bir parça pantolon der mesela. Orada zaten yazar.
Ha.
Kullanım kılavuzunda detayları var bunların ama ya aslında bunlar çok yakar diye düşünülür.
Anladım. Evet. Evet.
Düşünüldüğünden daha az yakar ama yine de dediğim gibi burada bakın şu programlar var ya, mavi olanlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlar kurutma programıdır. Bakın 5 kilo kurutma.
Anladım.
Şunlar da yıkama programıdır.
Anladım.
Mesela yorgan yıkayamazsınız. Var mı yorgan programı?
Bakayım.
Nevresim yıkayabilirsiniz mesela bunda.
Hmm.
Nevresim yıkarsınız, yorgan yıkayamazsınız. Yorgan kurutamazsınız.
Yorgan kurutmayız canım.
Yani
Onu da kurutmacılar halletsin. O önemli değil de.
tahliye borusundan su ve toz gidecek.
Tüyleri toparlayıp toplayıp gidere mi gönderir?
Bunları topladığı giderden gönderir.
Ha, yani toplar yine.
Giderden. Toplar, giderden gönderir.
Giderden gönderir.
Tabii tabii.
Biz görmeyiz onu. Öyle diyelim.
Siz onu görmezsiniz aynen. Ama işte dediğim gibi yani burada şu deliklerden zaten alır ya da şuralardan alır.
Ha.
O önemli değil ama giderden gider, onu söyleyeyim.
Hmm. Anladım.
Orada kendiniz temizliyorsunuz.
Anladım. Giderden gitmesi daha işime gelir de.
Ama tasarım olarak aynılar.
Hmm.
Ama model değişir. Bakın bu 850'dir.
Hmm.
Ya da örnek veriyorum. Şu 850'dir, bu 851'dir.
Evet.
851'ler 851 modeller 2021'dir.
Hmm.
Ama 850'ler 2020 modeldir.
Evet.
Şunlar 2020 diyelim. Hatta bakayım bir. Tabii şu 2020 850 850.
Bu sadece beyaz olduğu için mi daha ucuz aslında?
Beyaz ya tabii şöyle aslında tamamen özellikleri aynı ama dediğim gibi o inox'tur.
Evet.
Gri boya değildir.
Evet.
O inox paslanmaz çelik kaplamadır.
Hmm. Evet.
Bu daha hani 2021 dediniz ya, onun için.
Yok fiyatta onu hiç fark etmez.
Bakıyorum.
Çünkü tamamen aslında özellikleri aynı.
Bu daha gelişmiş mi peki? Onu soruyorum.
Ya tabii Beko her zaman üstüne koyarak çıkarır. 2020'de eğer bir arıza varsa bir parçasında onu da düzeltip piyasaya tabii ki.
Ha. Hı hı. Öyle çıkarır. O zaman bu daha gelişmiş. Peki bu A mı?
Yani daha tabii A'dır.
C mi yoksa?
Şimdi şöyle, burada kurutma ve yıkama vardır.
Ha.
Genel anlamda bu A sınıfıdır.
Hı.
O da genel anlamda A sınıfıdır. Hatta şöyle bakın, enerji tüketimi 5.44, 5.44, yıkama 0.76, 0.76 gibi.
Hı. Hı. Aynı. ProSmart Inverter sessiz olmasını ifade ediyormuş. Wi-Fi'si de var. Program indirilebiliyor. Telefonla idare edilebiliyor. İşte maviler kurutma makinesiyle ilgili 1, 2, 3, 4, 5 tane ayarı var. Grilerde yıkamasıyla ilgili ayarlar. Açma kapama ve bu özellikleri var. Elde yıkama var. Süresi de görünüyordur. Ve yeni makinem geldi, kurdular. İlk yıkamasını yapacağım bakalım. 8 yıka 5 kurut. 5 kilo yıka kurut. 4 saat 34 dakikaymış. Şuradan başlıyor. Evet, su almaya başladı. Buradan suyunu alıyor. İnşallah memnun kalırım. Deneyimlerimi zaten sizinle paylaşacağım. Bu iyice kurutma. Bu bir tık az kurutma anlaşılan. Bu ütülük. Bu kendi halince bırakırsam bu kadar saatte yıkıyor manasında anlaşılan. İstersen 2.43 saatte de yıkıyormuş. Bizimkisi denemek istediğim için ben iyice kurutsun bakalım. Merak ediyorum. Gerçekten iyice kurutacak mı? Ve kurutmalı Beko çamaşır makinem geldi. İlk denememizi yapıyoruz. 8 kilo yıkıyormuş, 5 kilo kurutuyormuş. Şimdi çamaşırları attım ve kurut da görelim dedim. Umarım memnun kalırım. Güle güle kullanalım.
Bu 15 yıldır kullandığım Beko çamaşır makinesi hala sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Çok şükür. Şimdi ihtiyacı olan birisine verdik gitti. Güle güle kullansın öğrenciler. 3.25 kalaraktan suyunu boşalttı, sıktı. Yeniden su aldı. Bilmiyorum daha sonra ne yapacak. Ayarımız 5 kilo yıka ve kurut ayarı. Bakın şimdi yine su alıyor. Burası durulama suyunu aldığı yer zaten. Demek ki bir saatte durulamaya geçti. Öyle diyelim. Gerçi cam da hala sıcak. Yine de duruluyordur o. 5 kilo yıka ve kurutta yıkadı ama kendi kendine kurutmadı. Pamuklu kurutmayı açtım. 3 saat 18 dakika yazıyor. Bakalım ne yapacak. Su almadı. Yani kurutmaya çalıştığı belli oluyor. Makinedeki beyaz çamaşırları kurutmaya ayarlayıp gitmiştim. Şu anda 33 dakika kaldığını gösteriyor. Burası sıcak. Oo, neredeyse kaynar. Bilmiyorum ne kadar elektrik faturası gelecek. Ama bu sıcaklıkla onu kurutmayı başarır diye düşünüyorum. Markası da bu. BK 851 YK Beko. Bu arada hafif bir lastik kokusu var. Muhtemelen makinenin içerisinde şuralarda oluyor ya. Oranın lastiği kokuyor. Umarım çamaşırlara o lastik kokusu sinmez. Ve makine durdu. Şimdi açalım bakalım makinamızı. Tıt tıt etti. Ve hemen açılıyor. Yıkandınız mı siz? Kurudunuz bile mi hatta? Vay. Gerçekten kupkuru. Allah Allah. Çok iyi ya. Şimdi koklayalım bakalım. Güzel. Gayet de iyi kokuyor. Bu çok kalınlar hafif nemli mi desem? Bir dakika, bir de ince bir şeye bakalım. Daha ince. Heh. Mesela sen daha incesin. Dur bakayım.
Evet. Nakışım da güzel mi? Koklayalım. Mis gibi kokuyor. Temizliği de iyi görünüyor. Bence olmuş. Hadi bakalım çıkartalım. Ama şöyle söyleyeyim. Katlayıp yerine konulacak kadar değil bence. Miktarı biraz fazlaydı. Yani 5 kilo diyor ya. Bence bu 5 kilodan fazlaydı. 5 kilo olsaydı tamamen kuruturdu. Buna inanıyorum. Buruşukları azaltmak için şurada ayar var. İstersek onu da ayarlayabiliyoruz ama ben yapmayacağım. Yeter bu kadar çalıştığı bu makinenin. Teşekkür ederim Beko. Kapatalım bakalım. Şöyle kapanıyor. Evet, kapattık. Şimdi size makinenin durumunu söyleyeyim. Burası sıcak. Burası el yakıyor. Elinizi buraya, ay yandım. Tutsanız yanar. Buralar plastik, el yakmıyor. Karşıya da bakalım. Oo, çok sıcak. Ha, şunu koklayalım bakalım nasıl. Burada hiç lastik kokusu yok. Bakın şurada bir şeyler birikmiş. Onları temizleyelim. Burayı da 15 günde bir temizleyin dediler. Makinenin durumu da bu. Evi de birazcık ısıtıyor bence. Çünkü kapak da ısınıyor. Dolayısıyla evi de ısıtıyor bence. Şimdi gelelim sizinle sonucu paylaşmaya. Öncelikle ütü isteyen her şey gayet ütülük olmuş. Yani hiçbirisini asmaya, bekletmeye gerek yok. Bunun gibi bu ayak havlusu çok kalın parçalar vardı ve ben 5 kilo kuralına uymadım. Yani 8 kilo çamaşır vardı. Bunun için hafif nemle kesinlikle asmak gerekmiyor da işte şu anda gece sabaha kadar yerleştirmeseniz iyi olur vaziyette. Yani 5 kilo koysaydım tamamen kuruturdu. Kısacası ben bu makineden memnunum. Sizin de alıp kullanmanızı tavsiye ederim. Güle güle kullanalım inşallah.